Arkadaşlar, hiç kimse böyle bir video paylaşmaz. Resmen bedava kağıtları gösteriyorum. Burada size Vesbe RSI 20'nin altındaki tam ama tam destek bölgesindeki kağıdı gösteriyorum. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak arkadaşlar alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Vesbe'nin şöyle küçülteyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi destek bölgelerini görüyorsunuz. Buralardan hep tepki almış. Şu anda da tam o bölgedeyiz. Grafik olarak da tam ikili dip bölgesini, şuradaki destek bölgesini kaybetti ama RSI olarak hala kaybetmedi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben de hisseyi takip ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bence şu an için gerçekten ucuz bölgelerde olduğunu düşünüyorum. Bakın grafikte de daha önce burayı görmüştüm. Ve arkadaşlar bu şekilde bir yukarı gitti. Yani şu şekilde yaptı. Ve arkadaşlar şunu da unutmayın. Bakın burada bir ikili dip yapıp yükseldiği zaman yükselme ihtimali de var görmüş olduğunuz gibi. Hem RSI'da destek bölgesinde hem grafikte gerçekten ucuzlamış. İsterseniz ne kadar düştüğüne gelin birlikte bir göz atalım. En son bak yok oradan değil, şu en sondaki en son yükseldiği yerden hesaplayacağım daha. Evet, %42, %41,5 düşmüş arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Yani öyle yukarılardan filan hesaplamadım. En son tepki verdiği ikili tepesinden hesapladım. Ve %41,5 çıktı. Uygun fiyatlarda olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendi araştırmalarınızı kendiniz yapınız. Şunu da silelim. Benim fikrim arkadaşlar şu hareketi göreceğimiz yönünde. Ama ne zaman? Dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendi araştırmalarınızı yapınız. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bunun RSI'ı da kaçtaydı tekrar onu da söyleyeyim. Bunun RSI'ı da şu şekilde göstereyim. RSI da 17'ye inmiş arkadaşlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.